Herkese merhabalar, ben Venüs. Umarım çok iyisinizdir. Bayağı oldu video atmayalı. Danışanlar da soruyor, neredesin, neredesin? Yoğunluğum vardı arkadaşlar. Aslında yoğunluğum var ve devam da ediyor. Bir süre daha, hatta belki de artık video atma sıklığım bu şekilde olabilir. Umarım çok iyisinizdir. Zaten Instagram'dan sürekli iletişim halindeyim sizinle. Orada çok daha fazla aktifim. Aynı zamanda orada günlük olarak yaşayacaklarınız, aylık olarak yaşayacaklarınız, yıllık olarak yaşayacaklarınızı zaten paylaşıyorum. Keza danışmanlıklarımı da oradan veriyorum. Danışmanlık almak istersen, doğum haritası, ilişki analizi, tarot danışmanlığı almak istersen yorumlarda Instagram adresimi bırakıyorum. Oradan bana direkt olarak ulaşabilirsin. Zaten Venüsyen Astro diye geçiyor. Venüs danışmanlık olarak beni bulabilirsin. Belki videonun şuralarına falan editleyebilirim ama zaman bulabilirsem. Şimdi şöyle biraz Mayıs ayından bahsedeceğim. Mayıs ayında neler yaşayacaksınız? Mayıs ayına ilişkin açılım yapacağım. Mayıs ayı çok önemli bir ay. Aslında uzun süre sonra size hani gökyüzü anlamında da iyi bir şeyler söyleyebileceğim sonunda. Çünkü Şubat, Mart, Nisan tutulmalar olsun, işte Plüton'un e, burç değiştirmesi, keza e, aynı şekilde ay tutulması, güneş tutulması ve bunların arasında sadece on on beş gün olması, ardı ardına gelen gökyüzü olayları ve bunların hani radikal ve kadersel olaylar olması böyle iyice sizi gerim gerim gerdi ki danışanlarla zaten sürekli bunu konuşuyoruz. Şimdi biliyorsunuz ki güneş tutulmaları, ay tutulmaları sizin aslında çok fazla müdahale edemeyeceğiniz bir kısımdır. Yani haritanızda, sizin kendi doğum haritanızda etkilenen kısım hangisi ise o yıl o kısımda mutlaka bir değişiklik yaşarsınız. Mesela eğer yedinci evinden bir güneş tutulması alıyorsan, eğer evliysen boşanırsın, bekarsan evlenebilirsin. onuncu evinden bir güneş tutulması alıyorsan mesela, sen mesela bu sene kendi işini kurabilirsin veyahut da işten ayrılabilirsin veyahut da yine toplum önünde bekar olarak sıfatı varken evlenebilirsin ve evli sıfatın olur. Yani toplum önündeki duruşun değiştirecek radikal bir şey mutlaka olur. Ama tabii ki bu hepinizin doğum haritalarında farklı etkisi olur. Şimdi Nisan ayında neler yaşadık? Nisan'ın zaten yirmi beşi gibi bir dolunay yaşadık, Akrep dolunayı. Ondan bahsetmiş olabilirim aslında videolarımda. Bir, bir önceki videomu izlerseniz belki de bahsetmişimdir. E, keza zaten Nisan'da retro vardı, bir de o vardı. Güneş tutulması vardı, Ve üstüne retro vardı ve zaten ondan on gün önce de ay tutulması olmuştu. Yani ballı börek, çörek, böyle bayağı sizi kadersel olarak yüzleşmeler, hesaplaşmalar, eksi yağmurları, e, hayatınızdan kimi çıkaracaksınız, kimler gelecek, kadersel olarak kimlerle tanışacaksınız, bunların hepsi böyle sırasıyla yaşandı. Nisan kadersel bir aydı, onu diyebilirim çünkü güneş tutulması vardı. Ay tutulmalarından çok aslında e, güneş tutulmaları çok daha kadersel etkiler barındırabiliyor. E, ama tabii bakın ben danışanlarıma da söylüyorum. Şimdi haritasında mesela güneş tutulmasının e, yer aldığı yer, atıyorum beşinci evi, danışan mesela sekiz Nisan'da yaşadığı güneş tutulmasında çocuk sahibi olacak. Ama sekiz Nisan'da olmayacak. Çünkü niye? Güneş tutulması zaten önümüzdeki altı ay ile bir yıl arasını kapsadığı için danışan o yıl içerisinde çocuk sahibi olabilir. Yani beşinci evden böyle bir etki alıyordu danışanın. Ama genel olarak baktığımızda beşinci ev aynı zamanda aşktır, e, flörttür, işte ne bileyim e, spor hayatınızdır, e, spekülatif yatırımlar, borsa, kazançlar, e, bazen online ticaret de olabilir. Şimdi e, tabii dediğim gibi burada sizin kişisel doğum haritalarınız nasıl etki aldığınız çok önemli. Bu anlamda doğum haritası analizi danışmanlığı almak istiyorsan yorumlarda sabitlediğim Instagram adresime gelebilirsin. Ayrıca bak videolarım, e, söylediklerim hepsini kolektife anlatıyorum. Yani hepsine uyumlanmayabilirsin. Burada beni dinleyenler zaten buradan mutlaka bir mesaj çıkaracaktır kendine. E, o yüzden o mesajı alıp kabul ediyorsun. Sana uymuyorsa iade ediyorsun direkt. Şimdi e, Nisan ayında evet dolunay yaşadık. Şimdi dolunaylar neydi? E, çünkü bunu daha böyle dolunay enerjisinde izleyeceksiniz siz. E, sekiz Mayıs'ta bir yeni ayımız var. Ona yakın da izleyeceksin sen bu videoyu. Ee, ama ondan önce dolunay da vardı. Mesela bu dolunay enerjisini daha çok taşıyor şu an aslında. Ee, dolunay enerjisinde bir tamamlanma, bitiş veyahut da işte artık e, mesela uğraşılan, emek verilen bir şeyin bir sonucunu alma gibi durumlar yaşamış olabilirsiniz. Akrep dolunayı olduğu için böyle biraz hırs da verebilir. Güç tutkusu, hırs da verebilir. Tabii detaylı, yani mesela akrep dolunayını sen atıyorum e, nereden yaşamış ol? sekizinci evden yaşarsın dolunayda. E, aylardır beklettiğin borsada bir hissen vardır. Veyahut da işte ne bileyim bir e, yatırım e, fonun vardır. Pat patlar böyle dolunayda böyle emeğini almış olursun. Ama aylardır sabretmişsindir mesela. Veyahut da ödeyemediğin, aylardır ödeyemediğin bir borç vardır. sekizinci evden bir dolunay hop borçlar kapandı gibi durumlar yaşayabilirsin. Mesela böyle durumlar var. on ikinci evden yaşarsan dolunayı ne yaşarsın? Çok fazla rüya görürsün, haberci rüya alırsın. E, psikolojik olarak arındığını, geçmişte artık kafana taktığın bir meseleyi artık umursamadığını falan hissedebilirsin. Böyle durumlar da var arkadaşlar. Şimdi Mayıs'a geçersek sekiz Mayıs'ta bir yeni ay var. İşte ben seviyorum. Bak Instagram'a da yazdım. Ee, danışanlar yeni dönüş yaptı ona. sekiz Mayıs'taki yeni ay. Ne istiyorsun? Kime ne getiriyor? Çok güzel. Bakın aylar öncesinden e, zaten ben Mayıs ayının güzel olacağını söyledim. Kendi arkadaş çevreme de söyledim, danışanlarıma da söyledim. E, Mart, Nisan zor geçecek dedim ama Mayıs güzel dedim. Hatta danışanlardan bazısı şey diyordu. Ya Nisan'da aşk yok mu? İşte ex dönüyor, affedelim mi? Dedim ki bak Nisan'da ex için hani herhangi bir şekilde bir aşk göstergesini harcama. Çünkü Mayıs'ta çok daha güzeli gelecek. O yüzden bekle, Mayıs ayındaki aşk enerjisini ona harcama. Mayıs'taki yeni aşka, yeni ayla birlikte adım at. Ee, şimdi sekiz Mayıs Boğa'daki yeni ay. Boğa nedir? Ee, sağlam, istikrar, e, emek verilen bir şeyin e, mahsulünü toplamak, topraktır aynı zamanda. Ve Venüs tarafından temsil edildiği için tabii ki yeni ayın konusu ne olacak? İlişkiler. E, tabii ki para, e, tabii ki kişisel değerleriniz, öz bakımınız Venüs kapsamında çok önemli olacak. Yani yeni ayda ilişki de gelebilir size arkadaşlar, para da gelebilir size, kariyer de gelebilir. Ne istiyorsan gelebilir. Bunun için önemli olan ne biliyor musunuz? Sizin bu geçtiğimiz üç ayda bu tutulmalardaki yapmış olduğunuz, vermiş olduğunuz kararlar. Şimdi bana göre iki bin yirmi dört daha yeni başlıyor Mayıs ayında. Özellikle sekiz Mayıs'taki yeni ay bir start. iki bin yirmi, yani iki bin yirmi dördün o ilk üç ayı iki bin yirmi üçten aldığınız dersleri hani final sınavı gibi düşünün ya da bütünleme gibi düşünün. O dersi aldın mı, almadın mı? Veyahut da o dersten ne çıkardın? Bir özet yazdınız. Veyahut da özette değiştirmeniz gereken yerlere buldunuz. E, kiminiz ne bileyim belki de bu özellikle Ocak, Şubat, Mart, Nisan'daki danışanlar bana yazıyor. Boşananlar var, evlenenler var. Özellikle Koç, Terazi, Yengeç, Oğlaklar, e, terazi danışanlarım arttı, Koç danışanlarım arttı. Neden? Çünkü şu an Kuzey Ay düğümü Koç'ta, Güney Ay düğümü Terazi'de. Özellikle bu dört öncü burç e, çok fazla kadersel etki alıyorsunuz. iki bin yirmi dört yılı sizi baştan yaratacak bir etkiye sahip. Şimdi e, dediğim gibi Ocak, Şubat, Mart, Nisan dahil sizin hayatınızda radikal kararlar e, ve hayatınızdan çıkardıklarla hayatınıza ekledikleriniz, ama çoğunuz hayatınızdan çıkardınız. Hayatınıza ekledikleriniz oldu ama radikal kararları hayatınızdan çıkaran, çıkarmakla yaptınız. Yani birçoğunuz zaten boşanmak, işte ciddi ilişkiyi bitirmek, uzun süreli bir ilişkiyi bitirmek gibi radikal kararlar verdi zaten.
Şimdi Mayıs yeni ayı ne diyor? Tekrardan diyor, hayata başlamaya hazır mısın? Yeni başlangıçlara hazır mısın? Hep iş mi kurmak istiyordun? İş kurmaya hazır mısın? Aşk mı istiyordun? Ciddi ilişkiye hazır mısın? Bak ciddi ilişki diyorum. Neden? Boğada çünkü. Yani sana değer verecek, işte kendini değerli hissettirecek, belki de maddi ve manevi anlamda tatmin edecek bir ilişki mutlaka gelecektir. Ama bakın bu kolektif yorum arkadaşlar. Gökyüzünün genel topluma etkisi. Sizin doğum haritalarınızda eğer farklı bir etki alıyorsanız mutlaka bu etki farklı size e, sirayet edebilir. O yüzden hani yeni ay ile ilgili danışmanlık alabilirsin. sekiz Mayıs yeni ayı bana ne getirecek şeklinde doğum haritası danışmanlığı alabilirsin. Şimdi evet sekiz Mayıs'ta böyle bir durum var. Keza yine Mayıs ayı içerisinde bakın ne var? Ee, Jüpiter, ha, Jüpiter Uranüs kavuşumu. Onu da Nisan'da yaşadık mesela. Bu da çok önemli bir olaydı. Jüpiter Uranüs kavuşumu. Böyle nasıl söyleyeyim size? Ee, tak tak. Yani böyle e, nokta atışı şeyler yaşadınız. Nisan sonu, iyi hatırlayın. Nisan'ın son haftasına nokta atışı farklı şeyler yaşadınız. Radikal nokta atışı. Özellikle Nisan son haftası çok önemliydi. Çünkü Jüpiter Uranüs etkisi, retronun etkisi, Merkür retrosu devam ediyordu. E, Güneş tutulması zaten yeni olmuştu. Üstüne Jüpiter Uranüs de eklenince Nisan son haftası çok kadersel bir aydı çoğunuz için diyebilirim. Şimdi Mayıs'ta e, yine çok güzel e, kavuşumlarımız var. Jüpiter Venüs kavuşumumuz var. E, yani bu ay genel olarak Mayıs Boğa tarafından, hani e, Boğa temalı olduğu için Güneş de Boğa'da, Venüs de Boğa'da, Jüpiter de Boğa'da ki yirmi altısından sonra Jüpiter artık İkizlere geçecek. E, genel bu ayın konusu ilişkiler olacaktır arkadaşlar. Yani sağlam ilişki başlatmak istiyor musun? Yürü. Kıza açılamıyor musun bir türlü? Açıl. Ee, işte atıyorum hoşlandığım biri var, adım atamıyor musun? Adım at. Devam. Çok güzel bir ay diyebilirim Mayıs ayı. E, tabii Mayıs ayında dediğim gibi hepiniz aynı etkileri almayabilirsiniz ama genel etkiler bu şekilde olacaktır. Mayıs'ın ikinci yarısından itibaren, özellikle on üçünden itibaren bu etkilerin daha fazla hızlandığını, e, özellikle bolluk bereketin arttığını, maddi anlamda güçlendiğinizi, e, ilişkilerde artık korkmadığınızı, cesaret gösterip daha böyle ciddi ilişkiler kurabildiğinizin farkına varmak. E, veyahut da işte ne bileyim bir türlü mesela birbirinizden hoşlanıyorsunuz ama bir türlü açılamıyorsunuz. Hop açıldınız mesela, flörtten işte ne bileyim ilişkiye döndü veyahut da arkadaşlıktan flörte döndü gibi durumlar Mayıs ayında bol bol. Ben duyacağım, büyük ihtimal geleceksiniz çünkü <laughs> danışmanlığa. Ee, büyük ihtimal bayağı ilişki konuşacağımız bir ay olacak Mayıs ayı.
Şimdi yirmi altı Mayıs'tan sonra Jüpiter ikizlere geçecek. Orada da zaten ayrı bir video paylaşacağım. Bu ay birkaç video atarım astrolojik olarak ve tarot olarak aynı video içerisinde. Jüpiter ikizlere geçince tabii daha çok böyle. Şimdi Jüpiter Boğa'da çoğu danışanım şundan şikayet ediyor. Kilo almak, çok yemek, iştah açılması. Ee, ama şimdi Jüpiter Boğa'ya haksızlık ediyorsunuz. Tamam, kilo aldınız, iştah. Bak özellikle Mayıs ayı bu arada, evet uyarayım. Mayıs ayı iştahınıza dikkat edin. Çünkü Güneş de Boğa'da, Venüs de Boğa'da, Jüpiter de Boğa'da. Yani paramı kazanıyorum, e, harcıyorum. Paramı kazanıyorum, kendime kıyafet alıyorum. Paramı kazanıyorum, e, kendime yemek ısmarlıyorum gibi bir duruma düşebilirsiniz. Özellikle çok yiyebilirsiniz. Şimdi e, ne bileyim yaz da geliyor, ortalık da böyle hani canlandı ya, işte oraya gidelim buraya gidelim gibi durumlar olabilir. E, ama etrafınıza iyi bakın çünkü aşk orada bir yerde olacak mutlaka. Şimdi e, evet, Jüpiter ikizlere geçtiğinde, Jüpiter Boğa'yı terk ettikten sonra e, ikizler seyrinde devam ederken ne olacak? E, bir kere çok fazla zihinsel, yani Jüpiter ikizler dediğimizde iletişim, iletişim çok önemli olacak. E, zihinsel uyum çok fazla önemli olacak. E, bilgi, bilginin taşınması. Ben aslında burada e-ticaretin de çok önemli olacağını düşünüyorum. Hatta ben bunu bir yıl önceden falan söyledim zaten. Eski kanalım vardı benim. Orada söylemiştim. Jüpiter ikizler ve Plüto kova. Hani bu güzel hem hava grubunun Plüto da çünkü çok etkili bir gezegen. Onun da etkisiyle, onun da burç değiştirmesi, bir yandan Jüpiter'in hani burç değiştirmesi ve bir yıl ikizler burcunda kal- kalacak olması, e-ticaretin veyahut da online alışverişlerin, işte mesela nasıl bir e, koronavirüs olayı oldu ve bir anda her şey online'a döndü ya, bunun böyle daha fazla arttığını görebilirsiniz arkadaşlar. Birçok işletme, küçük işletme, özellikle butikler olur, işte marketler olur, artık böyle hani online piyasaya açılabilir, online marketing durumu olabilir. E, daha da artabilir yani bunlar. E, kripto paralar için yine yatırım tavsiyesi değildir ama ben yine değerlenebileceğini, daha fazla gündeme geleceğini düşünüyorum. E, dezavantajı, yani bir olumsuz etkisi var mı derseniz bence var. Olumsuz etkisi de şu: çok fazla bilgi yayılımı, çok fazla e, online ve internet çok fazla gündem olacağı için yanlış bilgi ve yanlış kaynak sonucu hüsrana uğrama, her e, ağızdan bir laf çıkması ve o lafa inanıp yanlış kararlar vermeye sürükleyebilir. O yüzden ben danışanlarıma sürekli söyledim. İnternette duyduğunuz, özellikle Mayıs'tan sonra, bak Mayıs'ın yirmi altısından sonra iki bin yirmi beş Mayıs'a kadar internette duyduğun, gördüğün, Ne varsa e, böyle çok inanma, tamam mı? Yani mutlaka <laughs> kaynağını e, araştır. Çok fazla fake haber, e, ne bileyim fake e, gündem duyacaksınızdır mutlaka. Evet, Jüpiter İkizler iki bin yirmi beş Mayıs'a kadar önemli. iki bin yirmi beş Mayıs'tan sonra da çok fazla, neyse orası spoiler. Onu başka videoda söylerim. Çünkü Jüpiter yengeçe geçecek orada. Evet, bakalım. Şimdi Mayıs ayı enerjilerine bakarsak kolektif açılım yapıyorum. Bireysel değildir. Bireysel açılım almak için yorumlarda sabitlediğim Venüsyen danışmanlık, Venüs danışmanlığa gelebilirsin. Ee, sabitliyorum yorumlara. Kartlarım uçtu. Oraya gelerek benden danışmanlık alabilirsin. Bireysel danışmanlık. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutma lütfen. Ayrıca yorumlara aldım kabul ettim de yazabilirsin. Şimdi bakalım benim canım danışanlarım ne yazacak, ne yaşayacaklarmış Mayıs ayında. Mayıs ayında ne bekliyor sizi? Bakalım, bakalım. Bu ne? Allah'ım bak ben öyle konuşuyorum konuşuyorum. Sonra hala danışan bana gelip diyor ki veya izleyen seyircim, benim kalbim yaralı. Ben kendimi soyutladım, kapattım. Vallahi sana şöyle söyleyeyim. Mayıs ayında kendini soyutlatıp kapatırsan çok büyük hata edersin. Bak Mart, Nisan için aynısını söylemedim. Şubat için aynısını söylemedim ama Mayıs'ta eğer kendini soyutlarsan çok büyük hayat, hata edersin. Hareket zamanı çünkü. Nerede hareket? Orada bereket zamanı Mayıs ayı. Çünkü Mars da Koç'a geçiyor. Mars Koç'ta savaş ister arkadaşlar. Hırs ister, uğraşmak ister, azim ister. O yüzden e, biraz koşacaksınız. Şimdi burada aslında böyle arkana yaslanmışsın. Düşünüyorsun yani neyi nerede ne zaman yapmam gerekiyor. Sanki böyle kafanda bir şeyler zaten projelenmiş. Bak ben az önce anlattım ya zaten. E, radikal olaylar yaşadınız dedim mesela son üç aydır. Sen zaten bu son üç ayda yaşadıklarından sonra bir şeyler kafanda böyle projelendirdiğini görüyorum. Arkana yaslanmışsın, düşünüyorsun neyi nerede nasıl yapsam. Bu olaylardan tecrübe çıkardım ama kalbimi de kapatıyorum. Neden kapatıyorsun ki? Kalbini kapatmışsın. Çünkü kalbim çok kırık e, diyorsun. Demek ki burada bir ilişki olayı mevcut. Demek ki burada bir yaralayıcı bir ilişki yaşamış olabilirsiniz. Peki devam edelim. Ne yaşamış olabilirsiniz? İlişkiyle ilgili güncel enerjilerinize bir bakalım. Ne yaşadınız? Yani şöyle sanki karşı taraf böyle e, gitmek için sinyaller verdikçe sen böyle daha çok e, oldurmak için. Bak burada uyumlandın. Hemen aldım kabul ettim yazar mısın? Bak kalben hissettim, burada uyumlandın. Karşı taraf gitmek için böyle sinyaller veriyor. Hissediyorsun sanki bu karşıdaki kişi de, bu erkek de olabilir, kadın da olabilir, e, aklındaki kişiye. Sanki bunda bir değişiklik var, böyle bir farklı davranıyor, gidecek mi acaba, bitirecek mi gibisinden hissediyorsun.
Bunu hissetmene rağmen hala böyle bir oldurmaya çalışıyorsun. Ben buradayım imajı, ben kendimden veririm imajı, vericilik. Ben bir kere size ne dedim? Alma verme dengesi çok önemli dedim, değil mi? Bütün danışanlarım bilir, herkese söylemişimdir. Alma verme dengesi ilişkilerde çok önemli. Ve bizim maalesef bak e, toplumumuzda kadınlar, bu eskilere de dayanan bir şey aslında, öyle geldiği için, süre geldiği için kadınlar kendilerini çok fazla e, fedakar, çok fazla verici oluyorlar, saçlarını süpürge ediyorlar. Bu onların aslında verici enerjiye geçmesinden kaynaklı eril enerji ve dişil enerji dengesini de bozuyor. E, burada kadın eril enerjiye geçiyor çünkü hep verdin, verdin, verdin kendinden. Ne oldu? Alamıyorsun, kapattın alma enerjisini. Ama dişi enerji doğada almakla ilgilidir. Yani sen alıcı olmalısın, sen takdir edilmelisin, sen kutsanmalısın. Anlatabiliyor muyum? Sen bereketlenmelisin. Bunu yapman için almayı kabul etmen gerekir. Şimdi ben çoğu, şimdi burada çok fazla uzatmayacağım bu şeyi. Danışmanlıklarda zaten konuşuyorum ama kökeni zaten aileye iniyor. Çocuklukta yaşadığın şeylere iniyor. Onu mesela danışmanlıklarda konuşuyorum. Anneyle babayla olan ilişkilerine veya işte nerede mesela alma verme dengem bozuldu. Bunları konuşuyoruz. Orayı çözümleyip meditasyonunu yaptırıyorum danışana. Sonra orayı iyileştiriyoruz ve daha sağlıklı ilişkilere e, yol açabiliyor. Evet, şimdi burada karşı taraf gidiyor, sinyal çok bariz belli, sen görmüyorsun ya da görüyorsun ama çaktırmıyorsun, sanki böyle oldurmaya çalışıyorsun. E, bu da aranızda alma verme dengesini bozuyor. Aranızda bir para meselesi geçmiş olabilir. E, belki bir alacak verecek, ya sen ona para verdin ya da o sana para verdi. E, ama böyle bir para, para meselesi var arada. Bu parasal dengesizlik de olabilir. Yani sizin belki maddi durumunuz iyi ya da onun maddi durumu iyi, seninki kötü ya da seninki iyi, onunki kötü olabilir. Böyle bir maddi dengesizlik, bir böyle para alışveriş, böyle bir tatsız olay yaşanmış olabilir olarak görünüyor aranızda. Özellikle sizin için üçlü vadeler çok önemli çıktı. üç aydır süregelen olaylar veya son üç haftadır yaşadığınız sıkıntılar da olabilir. Peki. Bakalım devam edecek süreçte neler olur. Şimdi bak, sen aslında böyle birazcık sakin kalsan, güneş doğar da, yani sen sakin değilsin. Sen hala bak neyin peşindesin, onu da söyleyeceğim. Ee, biraz sakin kal. Karanlık tarafa gömül, gömülüyorsunuz ya. Karanlıktasınız yani. Hani o içinizdeki böyle bir türlü o kin, nefret, öfke gitmiyor. Yani niye gitmiyor ya? Ya o size kendinize sıkıntı yaratıyor, anlatabiliyor muyum? Yani o sizin kendi içinizde böyle e, kilitlenip kalıyor, öfke, nefret. Sonra vay efendim ben niye hasta oldum, vay efendim ben niye kanser oldum, vay ben niye böyle oldum, yataklara düştüm, kalkamıyorum, halsizim, e, niye halsizim, niye mutsuzum? E çünkü sen içinde biriktiriyorsun, tutuyorsun. E danışan geliyor diyor ki e Venüs, ben şimdi ona olan öfkemi, nefretimi nasıl e, geçireceğim?
Ben de diyorum ki bak şöyle. Bir, meditasyon var. İki, ritüeller var. Yani e, zaten bunun birçok yolu var. Ama böyle içine atıp sıkmakla veyahut da karşı tarafla sürekli didişip kavga etmek, e, bağırarak çağırarak bu çözüm değil arkadaşlar. Bu sizden götürür. Bu sizin enerjinizi emer, sömürür. Şimdi sen burada karanlığı tercih etme olasılığın da var. Yani o karanlıkta böyle sıkılmış oturma olasılığın da var ama güneş doğar diyor. Bak sana diyor ki evet güneş doğacak. Ama ne zaman biliyor musun? Sen şu an aklınla kalbin arasındasın. Yani zihnin böyle bir şeyleri sanki başlatmak istiyor, başlatma enerjisi ama kalbin, duyguların hala sanki kendine hazır hissetmiyor gibi. Bak ben bir astrolog olarak sana diyorum ki burada işte devreye giriyorum. Diyorum ki kesinlikle başlat. Mayıs ayını, bak Mayıs ayını başlatma enerjisi olarak kullanmayan, Mayıs ayını aşk için kullanmayan, Mayıs ayını iş için kullanmayan, ben söyleyeyim sonra ağlamayın bana. Çünkü çok güzel yerleşimler var. E, bence değerlendirin. Burada işte harekete geçmen gerekiyor. Yani seni kalbin veya duyguların o depresyon halini ne kadar geri çekse de sen devam et. Korkma, söz veriyorum. Ben e, Nisan ayında da Instagram'da bir Reels paylaştım. E, sanırım neyle ilgiliydi? Retro ile ilgiliydi. Merkür Retrosu ile ilgili işte eksler dönecek demiştim. Dedim ki bakın lütfen ekslere odaklanmayın. Bu ay Mayıs ayında çok güzel bir aşk vaat ediyorum. Ama biraz bekleyeceksiniz dedim. İşte burada o aşk gelebilir. Yani sen bu karanlıktaki o öfke, kin, nefret içindeki kişiye karşı, ex partnerine karşı olabilir, eski sevgilin, eski kocan, işte ne bileyim herhangi bir ilişki yaşadığın bir kişi olabilir, işte flörtün olabilir, platoniğin olabilir. Ona karşı hislerini içinde tuttuğun sürece bu yeni ilişkiye veyahut da yeni başlangıca adım atamıyorsun. Serbest bırak, tamam mı? Şimdi peki danışanı başka ne bekliyor? Bakalım. Dinleyicileri ne bekliyor başka? Bak karşı tarafla tekrardan konuşup görüşmek mümkün. Yani karşı taraf size karşı gelip böyle e, hani senin için böyle çabalarım, işte planlarım var, tekrardan barışma teklifinde bulunabilir. Bak ben evet birçoğunuzun geri dönüş alacağını düşünüyorum. Retro'da yok ama Mayıs ayı, Mayıs ayı genel olarak ilişkiler vaat ettiği için mutlaka ilişkisel olarak bir şey yaşayacaksınızdır. Ama burada şöyle bir şey var işte. Burada sen bir tepki gösterme durumun var. Karşı taraf her ne kadar barışmak için bir adım atsa, çabalama, çabalasa, işte gelip sana planlarını falan anlatsa bile senin burada e, kılıç kraliçesi olarak sert bir tepkin olduğunu. Çünkü ben artık kendi bir oğlak kadını edasıyla ben kendi değerimi biliyorum, görüyorum. Aslında sahip olduğum her şeyin, e, her değerin güzelliğinin farkındayım diyorsun. Yani karşı taraftan size bir adım mevcut. Özellikle burada E, kaçlı vadeler verelim? Altılı ve dokuzlu vadeler arası, yani altı günle dokuz gün arası veya ayın altısı, on altısı, yirmi altısı, dokuzu, on dokuzu, yirmi dokuzu olabilir. altı hafta ve dokuz hafta, yani nedir? bir buçuk ay veya iki ay içerisinde Mayıs ayının etkileriyle birlikte bu ilişkisel yüzleşme, gündem, çabalama, barışma olaylarını yaşayabilirsiniz. Ama sizin hemen barışmaya yanaşmayacağınızı, karşı tarafın bundan yara alacağını, daha sonrasında evet ya ben ne haksızlık ettiğimin farkındayım. Aslında çok fazla duygusal gelgit yaşayarak dengesizlik ve duygusal dengesizlikler yaşattığım için sana çok fazlasıyla kendime de kızgınım. Hayal kırıklığına uğrattım. Bundan dolayı çatışmalar yaşadık. Şu an duygularımın ne olduğunu biliyorum. Hareket etmek istediğim yönü de biliyorum. Evet, ciddi bir ilişkiye gitmek istiyorum. Ama seni de çok fazlasıyla üzdüm. Buradan nasıl, hani seni kaybetmekten çok fazla korkuyorum ve seni nasıl artık elimde tutarım ya da kaybettiğim şeyi nasıl kazanırım? Evet, seni çok fazla yalnız bıraktım. Seni bir yıkıma uğrattım. Her şeyin çok farkındayım. Ee, ama hala acaba bizim için de güneş doğar mı? Sen aslında sanki böyle ne olmuş biliyor musunuz? Bakın ama iki saattir onun ağzından konuşuyordum. Ee, bir anda araya girdim. Ee, bak buralara inanılmaz uyumlandın, aldım kabul ettim yaz mutlaka. Burada diyor ki yani böyle hani bir şeyi kaybettikten sonra böyle değeri daha böyle gözünüz, gözünüzde artar ya. Bu genelde kadınlar için değil de erkekler için öyle. Kadınlar için... E, Yani kadınlar için bir şey kaybettikten sonra çok bir değeri kaldığını düşünmüyorum. Kadın danışanlarım bana burada hak verecek. Ama erkekler için kaybettikten sonra o şeyin daha çok değerlendiği çok aşikar. Çünkü erkek danışanlarım da çok bariz yani anlatıyorlar. Ee, gerçekten o ayrılık aşamasından sonra aslında erkekler daha çok böyle üzülüyor veya ya işte pişmanlık hani sürecini daha çok yaşıyorlar. Burada hani onun da bunu fark etme durumu var aslında. Hani ben aslında senin gerçek değerin farkına vardım. Sana ne kadar e, emek vermediğimi veyahut da işte gerekli emeği vermediğimi, seni küstürdüğümü, kadersel olarak sen benim hayatıma girdin. Aslında ay modeliyle de, ay kartıyla da e, istediği bir yani istediği bir kadın modeli olduğunu, çok fazla evlilik, seninle birlikte mutlu yuva ve evlilik hayalleri kurduğunu bize dile getiriyor. Ama sen burada biraz ego yapacaksın. O da senin bu egondan böyle biraz hani egon var mı hala yok mu, gurur yapacak mısın yok musun? Seni böyle bir yoklayacak, sonra bir gözlemleyecek. E, iletişim mutlaka olur arkadaşlar aranızda. Onu söyleyeyim. Kartlarım bu şekilde söylüyor. Ee, sadece çok fazla laf kalabalığı olduğunu düşünüyorum aranızda. Yani sanki sizin tarafınızdan da onun tarafından da böyle bıdı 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 laf kalabalıkları var. Ee, mahkeme süreci bekleyenler için Yani aklınızdaki kişi evli de olabilir. Kolektif burada ayrıldı. Bak kolektif ayrıldı. Evli, aklındaki kişi evli olanlar veya kendisi şu an eşiyle problemler yaşayanlar. Karşı taraftan böyle bir e, beyaz bayrak, bir böyle barışma teklifi veya da işte neden bu boşanma aşamasına geldik veya karşı tarafın artık evliliğiyle ilgili ben neden bu boşanma aşamasına geldim? Demek ki bana bu evlilik yaramıyor, artık seninle bir oturup konuşmak gerekiyor. Sana daha ciddi gelecek. İnanılmaz güzel konuşuyor şu an. Böyle yardırdı gidiyor yani. Bak atı alan Üsküdar'a <laughs> geçiyor. İnanılmaz şeyler vaat ediyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim, Mayıs ayı ilişkiler anlamında özellikle şu an aklındaki kişiyle ilgili umut vaat edici şeyler söyledi. Ama sen eskisi kadar ister misin bilmiyorum ama o çok istekli görünüyor. Bak onun ağzından da birebir konuştum. Ben e, danışmanlıklarda da bu şekilde açıyorum arkadaşlar. Bireysel açık, e, açılımlarda da bu şekilde. Özellikle karşı tarafın bilinçaltı sana ne söylemek istiyor onun ağzından konuşmalar çok fazla yaptırıyorum. Aynı zamanda doğum haritanıza da bakıyorum. Yani o anda doğum haritanızda eğer ilişkisel bir aktivasyon varsa, zaten ilişki gelecekse bu aklındaki kişiyle mi ilgili hemen buradan bilgi alıyoruz. Çünkü doğum haritasında kim gelecek göremiyorsun. Ex mi? Yani o aklındaki kişi mi? Veyahut da bazen danışan birkaç kişiyle de gelebiliyor. Ama tarot kartlarından kim olduğunu net tespit edebiliyoruz. O yüzden üçlü bakım almanda fayda var. Doğum haritası, ilişki analizi ve tarot danışmanlığı üçlü paketim var. Kampanyada şu anda kaçır, e, kaçırma derim. E, şimdi bu şekilde olsun danışmanlığım. Özellikle size verdiğim vadeler, altılı vadeler çok önemli. Ortak açılımda altı ve dokuz çok önemli dedim. E, aldım kabul ettim yazmayı unutma. Yarım saattir konuşuyorum ya. Bayağı da uzun oldu video. Aldım kabul ettim yazmayı unutma. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı da unutma. Yorumlarda Instagram adresimi sabitliyorum. Bu şekilde bireysel danışmanlık için e, Instagram adresime gelebilirsin. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.